Biraz müritlüğe dikkatli olalım. Mürit çok edepli olur. Çok terbiyeli olur. Mürit şeyhinin karşısına geçtiği anda lakayt oturmaz, lakayt durmaz. Mürit şeyhinin yanında onunla bununla konuşmaz. Biz Hilmi Ağa'nın huzuruna vardığımız zaman otururduk, o mübarek oturur, biz otururduk. Kimse kimseyle konuşamazdı. Benim de bir adetim vardı, mübareğin cemaline bakardım böyle. Duramazdım yani. Onun için ya kafanı eğeceksin, ya cemaline bakacaksın. Bu geçeyen yol, bu bir itikat, bu bir ihlas, bu bir adab, bu bir terbiye, bu bir itaat, bu bir derece. Dereceyi alabilmek için mürit buna dikkatli olacak. Bir sadık kulun elinden nefsi terbiye görecek. Buna dikkatli olup da vallahi benim müşkülüm hallolmadı diyen yalandır. Ama gelişi güzel iş yapar da yahu ben tekkeme gelip gidiyorum da müşkülüm hallolmuyor derse gene yalandır. Neden? E sen uymuyorsun, ilin avamı burada şifa buluyor. İlin dertlisi deva buluyor, mürit bulamıyor. Niye? Demek ki eksik. İlin avamı duymuş, itikat etmiş, gelmiş, nasıl hastaysa hasta olsun. Elhamdülillah. Gelen hastalardan daha yüzde doksan beşi iyi olduğunu ben gördüm. Yüzde beşi de kendi itikadına bakacak. Senin derdin dergahında, dermanın dergahında, Abdülkadir Geylani'nin dediği gibi pirimizin, doktorun dergahında. Ha dergahına uğra, yine git, doktora gideceksen git. Danış, salarsa gidersin, salmazsa kalırsın. Korkma, hepimiz köşe başından döneriz. Yar başından döneriz. Elhamdülillah. Allah'ım cümlemize muin olsun. İki cihanımız nur olsun. Gönlümüz mamur olsun. Sonumuz hayır olsun.